Selam, ne yaptınız? Umarım güzel bir gün geçiriyorsunuzdur. Ben bugün sizlere Ekim ve Kasım ayında bitirdiğim gibi ürünleri paylaşacağım. Şu an Kasım ayının yarısındayız aslında. Ben bu videoyu çekerken Kasım 14'ü gösteriyor. Fakat yine de ben bu videoyu çekmek istedim. Çünkü çok fazla birikti ve böyle çok fazla birikince hoşuma gitmiyor. Ama öncesinde sizin bitirdiğiniz ürünler nelerdir? Neleri beğendiniz, neleri beğenmediniz, önerdiğiniz ürünler var mıdır? Aşağıya yazarsanız çok sevinirim. O zaman başlıyoruz. İlk olarak şu DP'nin pamuk sütlü şampuanını göstereceğim. Pamuk sütü buğday proteini dediği bir şampuan var. Bunu çok seviyorum. Yani saçımın son zamanlarda zaten biliyorsunuz çok değişikliğe uğradı saçım. Bir kestirdim, bir boyattım. Hani tamamen kendi rengine dönmeye çalışıyorum çünkü uçları çok yıpranmıştı. O süreçte hep benimle olan şampuan DP'nin bu şampuanıydı. Ve gerçekten saç kremiyle birlikte kullandığımda saçımı yumuşacık yapıyor. Hiçbir şekilde hani böyle katılaştırmıyor ve ben çok beğendim gerçekten. Ama alışma süreci oluyor bu şampuana. Arkadaşlarım bana önerdiği için almıştım zaten bu şampuanı ve onlar da aynı şeyi söylemişti. Alışma süreci var. Hani bir iki tane şişe bitirdikten sonra saçınıza mükemmel alışıyor. O zaman çok güzel oluyor. Bir tane şöyle, neydi bu? Leaders Solution in Solution isimli şöyle bir markanın uyku maskesini bitirdim. Bu PHA içeren böyle uykunuzda sürdüğünüz ve cildinizi yavaş yavaş soyan güzel bir maskeydi. İçeriği çok temiz ve çok uygun fiyatlıydı. Rossmann'larda satılıyor. Ben bunu ilk kullanmaya başladığım zamanlarda cildimde bir sürü sivilce vardı ve ben bunu her gece ama her gece uyguladım ve sonrasında da o sivilcelerin gerçekten %90'ı sönmüştü ve bundan başka hiçbir şey uygulamamıştım. O zamanlar gerçekten çok işe yaradığını görmüştüm. Fakat sonrasında şimdi işte başka bir cilt tedavisine geçtik dermatoloğumla birlikte. O nedenle bunun hani sadece kendi etkisini göremiyorum artık ama çok başarılıydı. Yani o zamanları hatırlıyorum. Çok başarılıydı. Eğer böyle bir probleminiz varsa tavsiye ederim. Ayrıca siyah noktaların içinde çok güzel temizliyor ve tertemiz bir cilde sahip oluyorsunuz. Ardından bir tane gözlük temizleme bezi bitirdim. Mendiva markasının. Yani gözlüğümün bana yarattığı bu masrafı ne yapacağız hiç bilmiyorum <laughs> ama gözlükçülerde verilen kumaş silme şeyleri, bezleri bende çok işe yaramıyor. O yüzden ben hani hep böyle bir mendil almak zorunda kalıyorum. Gerçekten çok sinir bozucu. Ha, mendil demişken şunu göstereyim. Bir tane ıslak mendil bitirdim Family markasının. Dümdüz ıslak mendil, yani başka hiçbir şey <laughs> diyemeyeceğim bununla ilgili. Saçımın rengini çok soruyordunuz. Ben evde kendim boyadım saçımı. Bu Koleston Naturals'ın koyu kahve 3 numaralı olan boyasını boyadım. Bu böyle benim saçımda mor alt tonlu, hatta mavi yansımalı bir siyaha dönüştü ve ben onu sevdim açıkçası. Gördüğünüz gibi şu anda da zaten hani saçım hafif parlıyor. Yani bu boyanın etkisi de olabilir. <laughs> Benim saçıma yapmış olduğum bakımların, işte yağların, işte saç kremlerinin etkisi de olabilir. Bir şey diyemeyeceğim şimdi onunla ilgili kesin bir şey. Ama yani kendi rengime geçebilmek için böyle bir boyayla boyamam gerektiğini biliyordum. Saçım biraz daha kahverengi aslında benim. Kendi rengim siyah değil asla ama Hani bir noktada yakalayacak bu saç boyası benim saçımı yıkadığım süreçte. Yani çünkü bu boya akacak biraz daha ve teknik olarak benim kendi saç rengime ulaşacak diye umut <laughs> ediyorum en azından. Ardından merak ederseniz <laughs> hangi el sabununu kullanıyordu bu kız diye. Bu Carrefour'un Hindistan cevizi kokulu sıvı sabununu bitirmişiz ve bu bayağı 750 mililitrelik bir şeymiş. Bayağı bitirmişiz bunu. Şöyle göstereyim. Bunu mutfağa da koydum. İki lavaboda da bu var. Yani bayağı böyle hunharca tükettiğimiz bir ürün <laughs> oldu gerçekten. Ama çok sevdiğimi söyleyemem açıkçası. Fazla yağlı bir his bırakıyordu sonunda. Hani böyle elinizi yıkadığınızda. Ben zaten sıvı sabundan hoşlanmam. Bir de böyle fazla yağlı his bırakınca direkt bunu hani bir daha almayacağım dedim ve şu an Dove kullanıyorum. Onu da görürsünüz bitenlerde. Bir tane Ramada'nın şöyle Ramada Otel'den çorladığımız duş jelini bitirmişim. Kutusunu da buraya atmışım. Bu kutuları kullanıyorum sonradan. Muhtemelen o yüzden attım. Bir tane olay oldu. Ben oje ayıklamaya geçtim. Bir anda böyle evdeki ojeleri ayıklamaya geçtim ve bunların hepsinin tarihinin bittiğini fark ettim. Mesela burada Choice markasının bir ojesi var ve son kullanma tarihi <laughs> 2022. Bu direkt gidiyor. Yani bilmiyorum, ojelerde bu arada son kullanma tarihi çok fark ediyor mu bilmiyorum ama mesela burada Beaulis'in bir Buried isimli bir ojesi var. Bunun son kullanma tarihi 10. ayın 2023'ün 10. ayıymış. Bu da bitti. Yani son kullanma tarihi geçti artık hani. Ne bileyim, belki zarar verir diye düşündüm. Siz ne düşünüyorsunuz? Burada bir tane arkadaşımla arkadaşlık ojesi almıştık. Pearly Flormar'ın. Bu 2023'ün 6. ayında ölmüş. Çok üzüldüm buna. Bu çok güzel bir ojeydi. Kullanmaya kullanmaya şuraya kadar gelmişti. Buradan sonrasını kullansam çok mutlu olurdum ama sad. Bir de Note'un şöyle bir Gel Look diye bir ojesi vardı. Bu bitti. Bu son kullanma tarihiyle alakalı olan bir şey değil. Bu benim go to ojemdi. Her gün bunu sürüyordum ve bu da 05 Pinkish Nude rengiymiş. Bunu eğer bir yerlerde görürseniz jel tırnak efektini çok güzel veren çok güzel bir nude oje. Bunu tavsiye ediyorum. Ben de bulabilirsem başka bir yerlerde Note markasının bu ojesini kesinlikle alacağım. Yani bakın alabilirim değil, kesinlikle alacağım. Ardından bir kalem bitirmişim. Bu Sarasa Clip Zebra günlük yazıyordum. Bununla ajanda yazıyordum. Seviyordum. Güzeldi ama biraz çirkin bir <laughs> renkti gördüğünüz üzere. Bitti. Mutluyum. Bir tane bant bitirmişim. Niye koydun şişesini Sıla bilmiyoruz. Ve biraz daha dandik şeyleri şimdi gösteriyorum. Sonra çok daha keyifleneceğimiz makyajlara falan geçeceğiz. Bir tane diş fırçası bitirmişim. Bu yumuşacık olan diş fırçalarından da. Bu diş fırçalarını bitirdikten sonra bu arada temizlik için <laughs> kullanmaya başladım. Çok işe yarıyorlar o şekilde. O yüzden diş fırçalarına biraz işkence ediyorum. Bunun daha hedefi bitmedi. Bu da temizlikte kullanılacak böyle. Lavabo falan temizleyeceğim. Çitileyeceğim onunla. Ardından diş fırçası gösterdiysek diş macunu da gösterelim. Colgate'in bu Triple Action isimli yine bu diş macunundan biliyorsunuz bir sürü stokladım. Bu da o stoklardan bir tanesiydi. Artık stoğumda bunlardan bir tane kaldı. Şu an zaten Colgate kullanmıyorum. Yani daha doğrusu Yeni bir diş macunu almıştım ve onu istemiştim kullanmak. O yüzden buna geçmedim. O bitince buna tekrar geçeceğim. Bu bitince tekrar herhalde almam Colgate. Yani güzeldi aslında da bilmiyorum, sıkıldım biraz. Yani gerçekten 6-7 tane bitirdim çünkü. Şimdi işin civcivli kısmına geldik arkadaşlar. İşin güzel kısmını göreceğiz şimdi hep birlikte. Öncelikle Yves Rocher'in bu Sebo Pure Vegetal isimli şöyle bir karbon kil maskesini bitirdim. Daha doğrusu bu ne? Tam olarak ne geçiyor? Kömür maske diye geçiyor. Kil değil. Yalan söyledim size. Son kullanma tarihi geçmeseydi ben bunun şurasında kalan bu bir kullanımlık, iki kullanımlık <laughs> maskeyi de rahatlıkla kullanırdım. Ama son kullanma tarihi geçti. O nedenle atıyorum. Ama bu maske gerçekten yüzümdeki tüm gözeneklere dolup onları tertemiz yapıp gerçekten yüzümü böyle pürüzsüzleştiren fakat deli gibi kurutan bir üründü. Zaten bunu akneli ciltlere ve yağlı ciltlere öneriyorlar. O nedenle aslında hani cildinizi kurutması ve sizin sonrasında yıkadıktan sonra güzel bir nemlendiriciyle cildinizi nemlendirmeniz işinize yarıyor. Yani <laughs> sebum dengesini sağlayabiliyorsunuz o şekilde. Eğer nemlendirmezseniz tabii yalan olur o sebum dengesi ama iyi kuruyor bence. Güzel bir üründü. Ben bir daha almam çünkü şu an yeni bir maske aldım. Cosmed'in bir maskesini aldım. Sülfür maskesini. Onu kullanacağım. Hani koleksiyonumda da 2-3 tane açık maske olunca gerçekten çok canım sıkılıyor. Gerçekten bitirmek için gereksiz gereksiz maske yapıyorum cildimin ihtiyacı olmamasına rağmen. Şu an cildimin ihtiyacı olan şey biraz daha akne karşıtı bir maske olduğu için sülfür maskesini denemek istedim. Bunu da dediğim gibi hani aklınızda bulunsun, güzel bir maskeydi. Bitiremedik ama olsun. Madem nemlendirme dedik, şöyle bir nemlendirici göstereceğim size. Özellikle makyaj altına. Bayılıyorum buna. Gerçekten makyaj altında o kadar güzel duruyordu ki. Bu bir sample boyu gibi bir şeydi yani. Muhtemelen deneme boyu falandı çünkü çok küçüktü. 15 mililitreymiş. Yani küçücüktü. Ama bu bana 2 ay falan gitti. Rahatlıkla 2 ay gitti. Ve böyle yapısı gerçekten kremimsiydi. Yani sürdüğünüz zaman köpük krem sürüyor gibisiniz cildinize ve cildinizi matlaştırmıyor, cildinizi parlatmıyor. Cildinize sadece nem veriyor. Yani bu çok güzel bir özellik bence. Makyaj altında mükemmel duruyordu. Gerçekten çok güzeldi. Yağ dengesini çok güzel sağlıyordu. İçeriği de temizdi diye hatırlıyorum. İçinde sivilceyi tetikleyecek bir madde yoktu en azından, onu hatırlıyor gibiyim. Mükemmeldi. Tek sorunu <laughs> bunun büyük boyunun 2000 lira 3000 lira bandında olması ve küçük boyu zaten bana hediye gelmişti ama küçük boyunun da ayrı olarak satılmaması. Yani o yüzden buna vedalaşıyoruz bununla. Şu anda da bu arada nemlendirici olarak Bepanthol'ün Derma diye böyle bir tüpü var. Nemlendirici tüpü. Onu kullanıyorum. Şaka maka yani gerçekten şu an mesela makyajımın altında Bepanthol Derma var. Cildime sürdüğüm anda emiliyor. Jel gibi ama krem gibi. O kadar keyifli bir ürün ki o da bu arada. Yani cildimi çok güzel nemlendiriyor. Cildimi çok güzel yatıştırıyor. İzlere de karşı etkinlikleri varmış içinde. O yüzden hani böyle o da mükemmel bir ürün. Onu da tavsiye ederim. Biraz daha uygun fiyatlı ve güzel bir ürün bence.
Bir tane La Roche-Posay'nin bu Cicaplast isimli şeyini, kremini ağzına kadar yedim. <laughs> Bu 6 ay içinde tüketilmesi gereken bir maske gibi, krem gibi bir şeydi. O yüzden bunu tüketebilmek için bayağı bir uğraştım. Asıl olayı bu arada bunun aslında yatıştırması, yaralara <laughs> merhem olması falan ama bizde nedense Türkler hep böyle işte sivilce lekelerini yok edecek, sivilceleri yok edecek bir ürünmüş gibi tanıttılar. Sivilce lekelerini bu arada yeni eğer sivilce lekeleriniz varsa bence güzel bir şekilde yok ediyor. Bunu ben krem olarak değil de maske olarak, uyku maskesi olarak kullanıyordum. Mesela işte çok böyle cildim artık yanmaya başlamış. Çünkü kullandığım cilt sivilce kremleri biraz cildi yakan ve kurutan ürünler. Cildim artık yanmaya başlamış, kurumaya başlamış. Haftada bir ya da işte hani ihtiyacıma göre haftada 2 falan gibi uygulayıp uyuyordum bununla birlikte. Başka hiçbir şey sürmüyordum yüzüme. Güzel etkisi vardı. Seviyorum. Zaten stoğumda da bir tane var. Ama onu şu an açmak istemiyor gibiyim. Çünkü nemlendiricilerim dediğim gibi çok iyi. Bepanthol Derma'dan sonra belki açabiliriz. Çünkü hani aslında benzerler Bepanthol Derma'yla biraz. Ardından şu Japanese Cherry Blossom isimli Bath & Body Works'ün bir vücut spreyini bitirdim. Bu tam olarak böyle Cherry Blossom'dı ya. <laughs> Kiraz çiçekleriydi. Sevmiştim. Hani çok büyük bir fanı değildim ama sevmiştim. Yaz için çok uygun bir koku ama kış için çok garip kaçan bir koku olurdu muhtemelen. Çünkü bildiğiniz kiraz çiçeği kokuyorsunuz ve bunun gerçekten etki alanı çok yüksek. Yani sıktığınız zaman sizi böyle bayağı 500 metre uzağınızdaki, abartmayayım, 300 metre 200 metre uzağınızdaki insanlar bile bunu mu sıktın ya da işte bu koku ne falan <laughs> diyebiliyor. O yüzden Bath & Body Works'ün diğer spreylerinde bunu görmedim bu arada. Sadece Japanese Cherry Blossom'da gördüm. Diğerlerini bilmem ama bu gerçekten hani etkisi uzak bir etkiye sahip olabiliyor. Ardından şu Victoria's Secret'ın Rush isimli şöyle bir vücut spreyini bitirdim. Victoria's Secret'ın vücut spreyleri denince aklınıza ben gelmeliyim bence. Elimde çok fazla Victoria's Secret'ın vücut spreyi var. Ben parfüm kullanmayı da seviyorum. Fakat parfümü biraz daha işe falan gideceksem sıkıyorum. Daha çok vücut spreylerini hani günlük hayatımda sıkıyorum. Çünkü parfüm parfüm kokmak istemiyorum ve hani vücut spreyleri işime yarıyor. Özellikle de çantamı atıp tazelediysem gün içinde beni götürüyorlar açıkçası. Rush güzel bir kokuydu. Bence çok fresh ve çok böyle tatlımsı bir fresh kokuydu. Zaten Victoria's Secret'ın olayı biraz daha tatlı kokular ki ben de tatlı kokulara bayılırım. Pastane gibi kokmayı çok seviyorum. O yüzden Rush'ı tekrar almam. Ama bu da yine böyle hani güzel bir üründü. Güzel bir kokuydu. Ben sevmiştim. Yani kullanırken herhangi bir kötü yanını görmemiştim. Çok da kalıcıydı bu arada. Victoria's Secret'ın Çoğu vücut spreyi çok kalıcı değil çünkü. Şimdi makyajlara geçiyorum arkadaşlar. Bir tane The Falsies Lash Lift Maybelline'in şöyle bir Project Pan'de bitirdiğimiz, canına okuduğumuz rimeli var. Bunun aplikatörü çok güzeldi. Böyle fırçası çok tatlı bir fırçaydı. Kum saati gibiydi. Artık kurudu. Yani eski efektini vermemesi, işte böyle içinden benim kirpiklerim olduğunu <laughs> düşündüğüm şeylerin çıkması falan benim çok tadımı kaçırdı. O yüzden atıyorum artık bunu. Zaten bitmişti yani. Çok az kalmıştı içinde. Ama rimel olarak tam ortalama bir rimeldi benim için. Hani çok iyiydi, çok tavsiye ederim diyemiyorum asla. Ama çok kötüydü, asla tavsiye etmem de diyemiyorum. Artık bu arada rimel stoğum bitmek üzere. 3 tane rimelim kaldı stokta. Daha doğrusu 2 tane kaldı. Birini açtım, kullanıyorum. Bana rimel önerin. Lütfen bana rimel önerin. Gerçekten çok ihtiyacım var. Yoksa gideceğim Benefit'ten Roller Lash alacağım yine. Onu da istemiyorum çünkü rimel hani çok fark eden bir şey değil. O yüzden lütfen bana rimel önerin. Güzel bulduğunuz rimelleri bana yazmayı lütfen unutmayın. Ne olur hayır işlemiş <laughs> olursunuz. Sonrasında NYX'in Bare With Me Concealer serumunu bitirdim. Ya bunu ne zaman bitirdiğime dair bir fikrim yok biliyor musunuz? Project Pan'de bitirdiğim zamanı hatırlıyor gibiyim ama tam da hatırlamıyorum da. Bu ürün için şunları söyleyeceğim. Ciltte 2 saate kadar mükemmel duruyor. Fakat sonrasında cidden uçuyor. Nasıl başarıyor bilmiyorum. Cilde hiç sürmemişsiniz gibi 2 saat içinde böyle kaybolan sticker gibi kayboluyor ve gidiyor. Ciltte bir daha bulamıyorsunuz. O 2 saat cildinizi sağlıklı, pürüzsüz, çok güzel kapatılmış, mükemmel bir cilt olarak gösteriyor. Fakat sonrasında yok olup gidiyor. <laughs> O yüzden önermiyorum. Yani 2 saatlik bir işiniz varsa, mesela ben video çekecekken bunu sürekli kullanıyordum. Gerçi işe giderken de kullanıyordum ve gün sonunda hani böyle herkes "Sıla sen bir yoruldun sanki" falan <laughs> diyordu işteyken. <laughs> O zamanlar kullanıyordum ama yani çok önermiyorum. Çok pahalı bir de ya. Gerçekten çok pahalı. Hani bu fiyata sizi 2 saat sonra terk etmeyecek de olsa güzel cildinizi gösterebilecek ürünler de var. Gerek yok bence. Çok pahalanmış ya. Şaşırdım. Hani NYX bizde her zaman biraz daha orta segmentin üstü bir makyaj markasıydı ama yani gidip de MAC'le, NARS'la, hani Benefit'le yarışmasına fiyatta gerek yoktu. Çünkü NARS, Benefit hani bunlar tek tokatla indirir NYX'i. Bilmiyorum, ben mi öyle düşünüyorum? Bence yani bu fiyata asla değmez bir ürün. Boyut itibariyle bu fiyata değmez dediğim fakat ürünün kendisini çok sevdiğim bir ürünle devam edelim. Bu NARS'ın Radiant Creamy kapatıcısının medium bir custard rengi. Şöyle göstereyim. Bayağı bildiğiniz benim cildimin aynısıydı. Sarı duruyor şu an. Çünkü ben çok allık sürüyorum. Pembe gibi görünüyorum ama birebir cildimin aynısı renk. Kapatıcıyı çok beğeniyorum. Çünkü yine NYX'in yaptığı gibi ciltte doğal duruyor. Onu da geçtim. Cildinizi çok güzel kapatıyor. İncecik bir yapısı var ama cildinize sürdüğünüz zaman özellikle göz altlarında, işte sivilcelerde, lekelerde mükemmel iş çıkartıyor. Ben bunun küçük boy olduğunu düşünüp Dedim ki hani bunu bir iki ayda bitiririm. Tek ayda bitti bu. Çünkü ben hayvanlık yaptım. Artık fondöten kullanmak istemediğim için kapatıcıyı alıp böyle Allah ne verdiyse tüm yüzüme sürüyorum. <laughs> O yüzden benim kapatıcılarım erken bitiyor ama yani bu bir ay içinde çok çabuk bitti. Biraz üzüldüm açıkçası buna verdiğim paraya. Çünkü yani pahalıya geliyor böyle alırsanız. Büyük boyunu almak daha uyguna geliyor. Ama büyük boyu da çok pahalı. Zaten şu aralar ben kapatıcı alamam. Çünkü kapatıcılarda açmadığım 6-7 tane ürün var. Onlar bittikten sonra belki bunu tekrar bir şans veririm. Bu arada izlemediyseniz şuraya veya şuraya tıklayarak makyaj malzemesi koleksiyonumu izlemenizi tavsiye ederim. Ve bir tane de MAC ruj. <laughs> Bu da Project Pan'de bitti. MAC'in Persistence rengini şöyle yedim bitirdim. Bu benim en eski rujumdu. En eski MAC rujumdu. Yani lise 3'te mi? Lise 4'te mi öyle bir şey de almıştık. Yani arkadaşım hediye etmişti bana doğum günümde. Ve artık bittiği için çok mutluyum. Çünkü gerçekten çok eski bir rujdu. Yani bozulmadan durabildiği için çok şanslı hissettim ve kullanabilirken kullanayım dedim. Dudağıma da herhangi bir zararı olmadı kullanırken. Olsaydı direkt atacaktım. Güzel oldu. Bitirdik. İyi oldu. Gördüğünüz gibi bitenlerimiz bitti arkadaşlar. Bence bu ay gerçekten güzel şeyler bitirdim. Bana önerebileceğiniz vücut spreyi, rimel ve bir de kapatıcı olsun hadi. Varsa önerirseniz çok çok sevinirim. Aynı zamanda böyle gerçekten hani istediğim bir uyku maskesi olursa, gerçekten güzel etkileri olacağını düşündüğüm bir uyku maskesi olursa onu da satın almak istiyorum. Çünkü şu an uyku maskesi stoğumda açık yok. O yüzden bir tane olsa işime yarar gerçekten. Aşağıya yorumlarınızı bekliyorum. Ayrıca sizin bitirdiğiniz ürünleri de başta da söyledim ama görmeyi çok çok isterim. Umarım bana bitirdiğiniz ürünleri yazarsınız. İzlediğiniz, vaktinizi ayırdığınız için çok teşekkür ederim. Umarım sizi bir sonraki videoda tekrar görebilirim. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.